Bunun için sizlerin de burada böyle bir beyaz olup, yani buna bir objektif ışık tutaraktan önder olmanızı bunu bilmesi lazım. Hangi zamanda, kimin zamanında, parayı kim vermiş, parayı kim almış, bunlar yargı önünde hesap vermeli. 400 milyon, 13 milyona bir işçi çalışırken bir ülkede 100 milyarı 15 dakikada birilerinin güdümüyle naylon, tel maşa diyelim, öyle bir oyunbazlıkla, Bizans oyunlarıyla öyle bir Türkçe, kimsenin Türkiye Cumhuriyeti'nde öyle bir lüks olamaz. Ayrıca <clears throat> bu biraz da bu benzin istasyonlarında Sayın Başkanım bir dostum olarak, bir memleketi, yani bu göreve gelmeden evvel çok diyalogumuz var. Bunlarda biraz daha sınırlama, başka kaynaklar bulunsun yani. Şart mı benzin istasyonu? Yani benzin istasyonu olan yerde halkta bir şüphe var yani. Bende de şüphe var. Yani bu memlekette yani illaki bir sınırlama mı olmalı? Yani araba sayısına göre mi? Bu memleketteki nüfus oranı ev başına göre mi? Yani bunlara bir İstanbul'da ticari plakaya nasıl bir tertip gelmişse bu benzin istasyonlarına bir tertip konsun ya. Bu sizin için değil yani. Geçmiş yönetimler için söylüyorum. Ayrıca projeleriniz yani inanın keşke hayata geçse. Ama birileri bunu illaki iki kapılı bir köyde de bir münafık çıkacak yani. <laughs> Olmazsa olur. Bir Peygamber Efendimiz'i bile mesleğinden tutmuş silkelemişler. Yani eleştirenler zamanında olmuş yani. Bu iki kitap yok. Ama yılmayacaksınız. Doğru bildiğin bir şeyden
Sadece paylaşıyoruz. Size yıldığımız falan yok.
biz otel sektörüyüz efendim. Şimdi şu anda Gaziantep'te burnumuzdan soluyoruz. Turist nerede ya? Gaziantep kim, turist kim? İşçilerimizin aylığını veremiyoruz. Buna taze para lazım. Şimdi bunu bir yere getireceğim. Geçen toplantımızda da konuştum. Bu 100. Yıl Kültür Parkı'nda ki yapacağı proje 1500 kişiye ekmek verecek bir müessesenin bugün bunu bir tarafa koyalım. Bir de geçmiş dönemde 26 dönüm
İptal
sizin hayır iki Oyuncak Otel dediğiniz değil. Sivas Hastanesi'nin bitişiğindeki 26 dönüm bir şahsa satılan bir yer var.
Bizim dönemde
Sizin dönemde değil diyorum.
Kamu yararlı bırak iptal edilebilir.
Daha önceki, daha önceki. Şimdi orada bir otel projesi var. Şimdi bu yapılacak mı? Yani sizinki iptal edilirken şirket standartı olur mu Türkiye'de?
6000 yeri var. Yapılmış, ruhsatı verilmiş.
Hepsi için geçerli. Hepsi için geçerli.
İptal ederse adam mahkemeye gider zaten.
Bir şeyler yapmak lazım. Ben hemen belediye istatistikler açayım.
Şimdi onu buradaki benim merakıma gidiyor. Yani bu Gaziantep turist çekecek 100. Yıl Kültür Parkı olsun. Bir naif anlamına el atamıyorsun sit alanının korkusundan. Bunlarda da bir yumuşak olması lazım. Kamu yararına, özür dilerim efendim. Kamu yararına olan istimlaklar, sit alanları ne Tevrat, ne İncil, ne Kur'an yukarıdan inmemiş. Bunlar da kamu yararına, eğer halkın yararına ise buralarda gerek istimlaklar da yapılabilmeli. Elinde olan kamu görevlisi çarpılıyor. Adana'da mahkemede buluyorsun kendini. İki çivi sökse suç. Yani bu ben rahmetli Taşer'de burada rahmetle anlıyorum. Turizm Bakanı var. Yani ona müteddit defa hatta yaptığınız o tesislerden dolayı da teşekkür ediyorum. Amerikan Hastanesi'nin duvarı için. Söylediğimiz gibi üstteki çatılar çöktü. Yani birkaç adamın ölmesi mi lazım? İlla birilerinin bitmesi mi lazım yani?
Bir 10 dakika izin isteyeceğim. Diyanet İşleri Başkanı.